Merhaba arkadaşlar, şimdi bunu açacağız. Annem bir şey yapıyor. O yüzden de gelecek. Gel anne, gel anne, gel anne, gel anne. Bu arada bunu söylemeyi unuttum. Kardeşim şu anda uyuyor. Çok sessiz olun. Bakın daha önce bunları dizmiştim ben. Güzel olmuş mu arkadaşlar? Güzel olunca yorumlara yazınız. Şöyle bir de tom hamburger yapmıştım. Göstereyim size rengarenk. Bir daha bunu yapalım bence. Beyaz beyaz.
Tamam, ona şimdi hiç ellerimiz şey olacak.
Biliyorum bir şey olacak biliyorum.
Aynen, hadi bunu yerine koyalım. Oyunu getirir misin artık? Çok meraklıyım.
Onu getiriyorum ben. Ben kim o?
Evet.
Ben yetişeceğim çalışa.
Oyunu getir.
Ay yetişemedim. O insana doğru geldi. Ve şimdi bana doğru geldi. Tutamadım, tuttum. Arkadaşlar tuttum. Şimdi makarnayla elini keseceğim de. Tüm çubuklarını, bantlarını yani.
Dikkat et eline, olur mu?
Tamam kesildi. Gidelim ben. Tamam. Şöyle arkadaşlar oynayacağım.
Ay, çok merak ediyorum. Evet, böyle bıçaklarımız çıktı.
Böyle oynuyor. Ve şeyimizi çıkartıyorum. Baksana kutuya.
Aa. <laughs>
Çılgın bir şey çıktığını sanıyordum.
Korsanımız bu. Evet, çılgın korsanımız. Merhaba arkadaşlar. Bunu fırlatacağız bugün. Bakalım kimde fırlayacak. Tamam, oyunu kurmadan önce şöyle.
Hangi renksin sen?
Renge göre mi? Ne yazıyor? Başlamadan önce tüm kılıçları plastik çerçeveden çıkarınız diyor. Çıkaralım.
Evci.
Daha hepsini biz şimdi çıkarmayalım. Hangi renk olacaksak ona göre çıkaralım.
Ay ben bu renk olmayacağım yani. Şöyle.
Ya da hepsi mi acaba? Bir dakika. Sonra ne diyor? Şimdi yerleştirip kılıçları saplamak için sıraya gir. Acaba ilk önce kimin korsanı fırlayacak diyor. 24 adet renkli kılıç varmış içerisinde. Yeni oyuna korsanı tekrar fıçıya yerleştirerek başla. Delik farklı olacakmış. Evet.
Tamam ben.
Kanka selam demiş. Kanka selam. Tüm enerjini ortaya koyacağım bu kahkaha dolu eğlenceli oyunda korsanın ne zaman fırlayacağını merak edeceksin diyor. Ama neyle? Yani hepimiz farklı renkler mi yoksa herkes aynı rengi mi kullanıyor?
İki tane seçelim biz.
Orasını anlamadım ben.
Biz farklı renklerde kullanalım. Bunları mesela hangi renk istiyorsan iki tane seç, ondan yap. Ben kırmızıyla sarıyı aldım valla. Şu anda yeşille şey kaldı. İstiyorsan bir tane seçeceksin ya iki tane.
Oyun kuralı budur.
Tamam.
Anne ben iki tane seçtim. Bir sarı bir de şey seçtim.
O zaman ben de şöyle kendimkileri çıkarayım içinden.
Ben bunları seçtim. İstiyor musun bunları da?
Onları mı?
İki tane aldım ben de ona.
Tabii.
İstiyorsan hemen.
Doğru mu bilmiyoruz bu arada. <laughs> İçinden nasıl olacağı çıkmadı. Yani renklere ait mi? Değil mi? Evet, dikkat etmemişiz. Neyse. Sırayla şey yaparız ya. Kendi renklerimizi.
İyi takarız.
Hangimizin rengi oldu? Evet, çok önemli değil bence renkler. Bakalım sıradan gidelim arkadaşlar.
Ay bana ayarlamış bunları.
Olsun. Hazır mıyız? Tamam, korsanı kameraya çevirelim şöyle.
Yani.
Taktık mı?
Niye bende çok oldu?
Tamam, başlıyoruz.
Aa, bir tane daha şey var. Hadi takalım.
Dur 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 dur.
Ben sarı takayım ilk.
Tamam, korsanı şöyle kameraya çeviriyorum. O zaman şöyle baksın. Hazır mıyız?
Takalım. 5.
Bir mi?
Taktım.
Bekle. Tamam, ben yeşilden başlayacağım.
5 tak hadi.
2.
Ay dur. Kırmızı takacağım. 3. Renkli renkli takmış.
4.
Renkli renkli takabilirsin istiyorsan.
Şöyle yapalım.
5.
<laughs> Ay çok iyiydi. <laughs> Evet, gece yandı. Değil mi? Evet, gece yandı arkadaşlar. 1-0'ız şu anda. Hadi bakalım. Tamam o zaman bir dakika.
Aa, kırmızı bende.
Sena uyandı mı acaba?
Hı?
Bir dakika. Tam sessizce bakalım. <laughs> Çok eğlenceliydi. Evet Sena. Oy. Tamam. <laughs>
<laughs> Oynayalım mı yerde de?
Tamam, devam edeceğiz. Hayır, tabii ki devam edeceğiz. Bekle. Bekle, çok heyecanlıydı. Günaydın.
Ben başladım kılıçlarımı takmaya.
Günaydın aşkım. Hı?
Ben başladım kılıçlarımı takmaya.
Tamam bekle ya, öyle olmaz ama. Öyle olmaz.
Ben çıkartayım bari.
Hayır hayır. Bir dakika, Sena ile biz geldik arkadaşlar. Sena. Oh, mis kokulum uyandım. Tamam şimdi.
Oh, göstersene şurayı kameraya bir.
Sena'yı mı? Sena şu an çok uyku sersemi, oraya gelmek istemiyor.
Tamam.
Daha sonra gösterelim. Sena bak, oyun oynuyoruz.
Bak hadi.
Bakalım korsan kimde fırlayacak. Tamam bekle.
Ben kırmızıyı takıyorum ilk.
Bir dakika.
Başla.
Başladın mı?
Taktım.
Taktın. Maviden başlıyorum. Taktım.
Dışarı. Taktım. Dur bir dakika. Taktım. Çok yanaştır ama.
Tamam, yanaştırıyorum. Mavi taktım.
Tamam, taktım.
Evet. Şimdi yeşil takmak istiyorum. Buraya takacağım. <laughs> Yine sende. Kaçıncıda oldu? Bir dakika. 3. Altıncıda. Altıncıda oldu arkadaşlar.
Sen tak bir de şimdi.
Bakalım. Tamam. Şimdi şey yapalım bence.
<laughs>
Sena'nın yerine de takalım. Bir dakika.
Çok korkunç.
<laughs>
<laughs> Tavana kadar uçtu onu bir fark etti. <laughs>
Çok iyiydi. Tamam Sena'cığım, senin yerine, ay, Sena'nın yerine yeşilleri takacağım arkadaşlar. Kendi yerime de mavileri. Bakalım.
Ben de bunların hepsini takacağım.
Şu an 2 oldum ben. Evet.
Ben de bunu.
2'dir ben kazanıyorum. Bakalım şimdi kim kazanacak? <laughs> 2'dir gecede fırlıyor.
Kardeşimin yerine de ben kırmızıları vereceğim. Kardeşimin yerine de ben kırmızıları atacağım.
Hadi bakalım şimdi. Yok şey, kardeşinin yerine o zaman şey ben atmayayım.
Olur.
İki kere atmayalım. Tamam o zaman.
Ben kardeşime atacağım bir de.
Tamam. O zaman bir rengi çıkaralım. Bak şimdi Sena'cığım izle.
Ay, ay, ay. Hadi sen başlayın.
Hazır mıyız? Tamam.
Başla.
Şimdi. Aa! <laughs> Korsanı çok çok uçurdum Sena, korsan. Çok acı. Aa.
Aa, ne ya?
Korsanı uçurdum arkadaşlar. Sena'yı tutuyorum çünkü bir tarafta. Sena kucağımda. <laughs> Tamam.
Gece de şorkandı.
<laughs> Hadi hadi hadi.
<laughs> Benimkiler bu kadar değildi arkadaşlar.
Tamam. Karıştı. Yeşil oraya falan kaydırdım ben hepsini bak. Burada Lost Kitties'leri de vermişim ya. Lost Kitties'ler falan böyle uçtu gitti o kedicikler.
Al bunları.
Tamam, yeniden başlıyoruz o zaman. Birinciyi ben takıyorum.
Tamam, tak.
Taktım.
<laughs> Fırlattım.
Evet, sen Sena'nın yerine tak.
Çok fırladım.
Şöyle koyalım.
Şener yerine takıyorum ilk ben arkadaşlar.
Şey, korsanı tutma ama.
Kardeşimin yerine taktım.
Tamam.
Ben buraya takarım.
Kendi yerine tak şimdi. Sarı sensin, tamam mı?
Şöyle benim. Şöyle de kendime taktım.
Tak bakalım. Tamam.
Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Taktın mı?
Taktım. <clears throat>
Şimdi bende sıra. Uf. <laughs> Sıra. Bir dakika, Sena'nın yerine mi takıyorsun?
Kardeşimin yerine takayım şimdi.
Taktın mı? Kendi yerine de tak.
Ay. Tamam.
Takıldı. Sıra bende. Kaçıncıyı takıyoruz şu anda ya? Sayar mısın kaç tane var gece etrafında?
Ben de 4. Sen de 2.
Altıncıyı takmışız. Yedinciyi ay atabilir bu şimdi. Aa, <laughs> 8 atmadı. Sıra Sena'da şu an. Evet, Sena'nın yerine takar mısın?
Ama buraya takma, yanına tak.
Tamam, hayır fark etmez. Takıldı o artık.
Olmaz ki. Arkasını tak.
Dur. Tamam tamam, devam et. Fark etmiyor.
Şener yerine takalım.
Nereye istersem takabilirim Sena'nın yerine. <laughs> <laughs> Senacığım gördün mü? Gelir gelmez kaybettin aşkım. Ay bak. Korsanı görüyor musun? Sena korsana merakla bakıyor. Hey. Aşkım çok merak ettin değil mi sen de? Tamam, bunu babanla da oynamalıyız. Gelince çok eğlenceli bir oyun bence. Tamam mı? Sıra. Karşılıklı çekişelim hadi ya. Çok hızlı oluyordu. Sena gel şimdi 2-1-0 olduk.
Hadi başlayalım, tak.
Başlıyoruz. Başladım. Sena'nın yerine. Kendi yerine çabuk çabuk çabuk.
Taktım.
Kendi yerime. Of. <laughs> Sena'nın yerine. Sena Sena hayır, kırmızıdan takacaksın.
Yerine.
Tak.
Ay. Ya kaç oldu, ben kaybettim.
Taktın mı? Kendi yerine.
Kaç oldu, ben kaybettim.
<laughs>
Ya ben sana vermeyeceğim ya.
Dur bir dakika. Dur hayır hayır. Tamam tamam, devam et devam et tak.
Ben sana vermeyeceğim diyorum.
Şimdi attıracaksın, hayır.
Ben sana vermeyeceğim kızım.
Neden vermiyorsun? <laughs> Sena kaybetti az önce. Sen kaybetmemiştin ki.
Tamam tamam, sana yerine verdim bir.
Nereye verdin?
Bir sana
Takacaktın iki tane daha. Şimdi attıracaksın. <laughs> Boşu boşuna olacak. Tamam mı? Ama sen şu an attırmak üzeresin. Bak takıyorsun habire. Tak çek yapıyorsun. Tamam mı? Sıra bende. Sıra bende mi?
Evet.
Ya. Boş. <laughs> Aa, ben çok şanslıyım bugün.
Sana yerine takıyorum.
Tak. <gasps> Kesin atacak. Hadi bakalım. Çok fazla taktı. <laughs> Hayır ya. Ya. Takamıyorum. Atmadı. <laughs> Sena'nın yerine takar mısın? Tamam atmadı atmadı. Hayır atmadı. Doğru taktım. Atmadı. Sena'nın yerine atar mısın? Sena'nın yerine tak.
Takıyorum.
Bir dakika şöyle görünsün.
Oh.
<laughs> Sen de atacak demek ki. Kendi yerine tak bakalım. E bizim hepsi bitti. Senin niye bitmedi? Sen kendine çok mu az taktın? Sena'yla karışık mı taktın? Yoksa ben kendimkileri düşürdüm mü? Neyse tamam sen tak.
Kendim.
Kendi yerine tak. Aa, atmıyor bu.
Niye?
Tamam şimdi Sena'nın yerine tak. Atmadı. Hepsini taktık neredeyse.
Bakayım sen takar mısın? Oh.
Atmadı. Şimdi kendi yerine tak bakalım. Sen bir tane eksik takmışsın zaten. Tamam. Biri de benim olsun. Atmıyor. Aa, atamadı. Aa, maviler var.
Beraber atalım.
Evet, daha devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi. Sıra sende. Neredeyse hepsini taktık sayılır.
Tak.
Taktım. Ay! <laughs> Ya.
Kim de kaybetti?
Ben de.
Kim kaybetti?
Ben kaybettim.
Ben de taktım arkamda.
Sen de <laughs> taktın ya. Şu niye aynı anda taktın? Şöyle arkadaşlar neredeyse hepsini taktık.
Ya.
Çok eğlenceli bir oyunmuş bu yalnız.
Aynı anda taktık ya.
Değil mi?
Ne farklıyız biz de.
Evet.
Aynen.
Arkadaşlar bu oyun çok eğlenceli bir oyun. Kalabalık aileyseniz, iki kardeşseniz, anne kızsanız kesinlikle tavsiye ederiz değil mi anneciğim?
Evet, bir daha oynayalım böyle.
Tamam, biz tekrar oynayalım. Hatta biz yere geçip oynayalım artık arkadaşlar masadan.
Niye?
Yanımızda Sena da var çünkü. O da takmak isteyecektir. Oyunun adı Şakacı Korsan. Böyle bir oyun.
Al şimdi.
Hey, merhaba. Ben Şakacı Korsan.
Hadi inelim yere. İnelim yere.
Yere mi inelim? Tamam, bir güle güle diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar Gece'nin seçtiği ikinci hediye de buydu. Şakacı Korsan hediyesiydi.
Arkadaşlar bir daha video çekmeyiz. Çünkü hediyeler bu kadar.
Aa hayır, bir dakika, babanın hediyeleri için alışveriş yap. Evet arkadaşlar, bu arada Gece babasının hediyesi kendi kıyafetlerini seçti bugün. Kendi kombinlerini oluşturdu. Onu da başka bir videoda.
Göstereceğiz. Bunu oynadıktan sonra eminim gösterebiliriz.
Biz şu anda oyunumuzu oynayalım değil mi?
Evet, çok heveslendim.
Tamam. <laughs> Şakacı korsana sarılıp.
Al bir tane daha var senin ortamın ama.
Tamam, güle güle. Aa, tamam. Şakacı şey, bir dakika, gel buraya, gel buraya. Şakacı korsanı koy, güle güle diyelim arkadaşlar, kapatalım.
Güle güle.
Buradan seni göremiyoruz.
Güle.
Tamam. Wow.
Abone olmayı unutmayınız. Bay bay.
Gidiyor musun?
Evet.
<laughs> Sen bayağı korsan aldın gidiyorsun.
Yere iniyor.
<laughs> Tamam, iyi bakalım, olaya geçelim biz hadi.